Babatorik.
Süper Lig'de düşme hattının önemli maçında bence Büyükşehir Belediyespor'la Gaziantep karşılaşıyor. Şimdi düşme hattı dedik çünkü yani bu puan tablosu içerisinde özellikle son haftalara girdiğimiz zamanlarda hani bir klasik tabirle olacak ama her puan çok çok önemli ve iki takım da şu an rahatlamaya, bu puanları almaya ihtiyaçları var. Gaziantepspor iç sahada 1-0'lık bir mağlubiyet aldılar son hafta Kayserispor karşısında. Bu moralleri bozdu. Yani normalde iç sahada biliyoruz ki Gaziantepspor'un özellikle topladıkları puanların çoğunu iç sahada almış bir takım. Yani 36 puan toplamış bir Gaziantepspor'un 25 puanını iç sahadan aldığını biliyoruz. O yüzden deplasmanlardaki bu sadece bir kez kazanabilmiş bir görüntüleri var ve o yüzden iç saha maçları önemliydi. Dediğim gibi puan tablosunda biraz daha nefes alabilmek için. Kayseri mağlubiyeti biraz moralleri bu açıdan bozdu. Büyükşehir Belediyesi doğrudan rakibi olan kazanırsa bir adım önüne geçeceği Elazığspor maçında kaybederek onlar da bir avantaj kaybetmiş oldular. Yani görüntüsü çok çok iç açıcı değil Büyükşehir Belediyespor'un. Biraz da böyle psikolojik bir kırılma yaşadıklarını da düşünüyorum. 33 puanla şu an Akhisar Belediye'nin sadece bir puan üzerine çıkabilmiş durumdalar. Onlar açısından da çok çok önemli bir maç. Gaziantepspor'da Cenk Tosun'un sarı kart cezası. Bu maçın yani çok zor geçeceğini düşünüyorum ben. Haftanın belki de en kritik maçı diyebilirim bu maça konumu itibariyle. O yüzden iki takım da varını yoğunu ortaya koyacağı bir maç. Antep'in dediğim gibi deplasman karnesi çok iç açıcı değil ama Büyükşehir Belediyespor'un da son haftalardaki görüntüsü çok tatmin edici değil. O yüzden ben burada taraf bahsinden ziyade gol seçeneğine yöneleceğim. Ben burada 2.5 gol altını sizlere maç sonu için tavsiye edeceğim. Bence maçta 2.5 gol altı şeklinde geçecektir. Bunun dışında dediğim gibi Cenk Tosun Antep'in sarı kart cezası oyuncusu.